Bir zamanlar öyleydim.
Pis çapkın, adi tavukçu.
Eskiden öyleydim.
Şımarık çocuk.
Bir zaman ta eskiden.
Şimdi çok mu değiştin sanki?
Yalnız ben değil, her şey değişti. Bütün dünya, gökler, denizler, bulutlar, her şey. Geceler pırıl pırıl oldu. Buramda eskiden bir taş vardı, o kayboldu, yerine şöyle bir kalp geldi. E, dinle bak nasıl atıyor. Türkan, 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 Türkan.
<laughs> Bana öyle gelmiyor, başka türlü atıyor.
Nasıl?
Milyonlar, milyonlar, milyonlar.
Başlarım o milyonlara.
Yok canım, şu tehlikeden bir kurtul görüşürüz. Ne Türkan kalır, ne de pırıl pırıl olan geceler, ne de o tatlı aşk masalları.
Bak çıkaracağım baklayı ağzından.
Çıkarıp da ne diyeceksin ha?
Avukat bey diyeceğim, gel buraya. O vasiyetname ne Allah'ın cezası ise yırtıver. Ne milyon istiyorum, ne şirket, ne servet, cart diye yırtacağım.
Cart!
Sen hala ağlayın. E, sonra diyeceğim ki, o senin katiben yok mu Türkan? Bugünden sonra çalışmayacak.
Aç mı kalacak?
Hayır, bizim eve taşınacak. Allah ne verdiyse beraber yiyeceğiz. Bakma o Ahmet ayısı dört lastiği de patlattı ama bizim Külüstür Ford'un günde temiz bir yüzlüğü vardır. Sana da yeter, bana da.
Ah, diğer tavuklarınız ne olacak?
Çarparım ha.
Hiç böyle silleli tokatla evlenme teklifi görmemiştim.
İyi ya, görmüş oldun işte. Ne diyorsun?
Akşam oluyor. Burada bana masal anlatacağına nereye kaçacaksak kaçalım diyorum.
Domuz.
Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Gidemiyoruz, evi gözlüyorlar canım ya.
Ne yapacaksın şimdi?
Hı. Yakalanacağım. Bana inanmayacaklar, idama mahkum edecekler. Böyle asılacağım.
Oo, sus sus aman!
Sana göre hava hoş.
Pis pis domuz! İnşallah asarlar!
Dur, dur ya, amma da ağır elim var. Tavuk gibi çırpınacağına giyin.
Ne yapacağım?
Hmm, kıyafet değiştirmeden çıkamam buradan. Bana acayip bir kıyafet bulacaksın. Hammal, köylü, satıcı, biletçi ne olursa olsun. Hadi çabuk bakayım, hadi.
Ben gelinceye kadar usludur. Bir tavukla yakalayayım, oyarım gözlerini.
Yürü. Yürü ya. Yürü, yürü, yürü diyorum sana. Kim o?
Benim, Nebahat. Mühim havadislerim var.
Ee, hanım teyze bir dakika.
Bana mı evladım?
Osman, beni gördüğüne sevinmedin mi?
Sevinmez olur muyum ama?
Ah, aması ne şekerim, ben senin için hayatımı tehlikelere atayım, ölüme göğüs gereyim, sen...
Yahu polisler peşimde.
Biliyorum, <laughs> birazdan baskın yapacaklar.
Ne?
Evdeki o yakışıklı komiser telefonla konuşurken işittim. Karanlık basarken evi basacaklarmış. Hemen koşup sana haber vereyim dedim. Böylece seni ne kadar sevdiğimi anlarsın.
Ben de, ben de ama...
Sahi mi? Hayatım, canım! Madem birbirimizi seviyoruz, acaba...
E, nişanlansak mı dersin?
Ah Osman! Kim o?
Açın, kanun namına açın!
Sen gir, ben bakarım.
Açın! Kanun namına açın! Açın!
Pis tavukçu!
Delirdin mi be?
Al elbiselerini, defol, defol!
Allah kahretsin! Tam gelecek sırayı buldun sen de. E, bak! Of, of, dur, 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 dur bak anlatayım.
Alçak pis! Pis tavukçu!
Vallahi günahım yok.
Yalancı, alçak pis! O kız kendi geldi değil mi?
Tabii kendi geldi, bana anlatmaya. Birazdan eve baskın yapacaklarmış.
Ben seni kurtarmak için kendimi öldüreyim, sen o tavuklarla!
Vallahi de billahi de namussuzum.
İnanmıyorum artık!
Peki, ben de gidiyorum.
Defol!
Çok ararsın beni.
Nedir bunlar?
Saadettin'in zarları. Vay birader bey vay.
Çok korkuyorum, kaçalım!
Nerede getirdiğin elbiseler? Uf, ayaklarım! Vay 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 vay! Türkan!
Patla!
Uf, buraya Hacı Abbas'ın ahırı derler. Sabaha kadar kimse uğramaz.
Bunlar mıydı arkadaş dediklerin?
Beğenmedin mi?
Tam sana göre arkadaş.
Hiç olmazsa beni Osman öldürdü diye insana iftira atmazlar. Arkanı dön, soyunuyorum.
Ah, sabaha kadar burada mı kalacağız yani?
Tabii. Yoksa benden korkuyor musun?
Hah, senden mi korkacakmışım? Hem bana baksana sen, ben buraya sırf şey, sana acıdığım için geldim. Kafamı kızdırırsan çıkar giderim.
Polis de seni yakaladığı gibi deliye tıkar.
Beni mi?
Tabii ya, bugüne bugün suç ortağımsın.
Güleyim bari.
Senin yerinde olsam ağlardım acıklı halime. Beni evinde sakladın. Sonra bu elbiseleri bulup bana getirdin. Polisin önünden kaçmama yardım ettin. Buraya kadar peşimden geldin. En kötüsü evinde bir cinayet işlendi. Polis nazarında benim suç ortağımsın.
Öyle mi? Adi cinayetlerinizde hiç bilgim olmadığını ispat için derhal çıkıp gidiyorum.
Bir yere gidemezsin.
Ben kimseden emir almam.
<laughs> Benden alacaksın.
İnşallah yakalanırsın da ee, böyle asılırsın.
Asılırsak yan yana asılırız. Düşün bir kere ne azim bir macera olur. Kim bilir gazeteler ne yazarlar. Delice sevişen bir çift dar ağacında can verdi.
Hah, şu yazı daha münasip. Pis tavukçu Osman Türkan'ı yemleyemeden asıldı. Bilsen o günü dört gözle nasıl bekliyorum.
Sen hiç dayak yemedin galiba.
Ah! Gelme, bağırırım.
Otur diyorum sana.
Oturmuyorum. Gidiyorum ve seni ilk gördüğüm polise ihbar ediyorum.
İhbar mı?
Evet, ihbar.
Bu kadar ruhsuz, kalpsiz bir kızı sevdiğim için kendimden utanıyorum. Halbuki seni ne kadar sevmiştim. Senin için milyonlarımı, babamın mirasını reddedecektim. Ama peri zannettiğim o güzel kız, hakikatte boyalı süslü taştan bir bebekmiş. Hadi ne duruyorsun?
Osman.
Güle güle.
Ama öyle demek istemedim.
Defol!
Ama ben seni Osman...
Defol yoksa çarparım.
Gidiyorum işte.
Yazıyor, cinayeti yazıyor. Katil Osman'ın yeni cinayetini yazıyor. Azılı katili yazıyor.
Ne buyrulur?
Seni ilgilendirmez. Hadi yallah, kış kış, hadi.
Pis canavar, azılı katil.
Yazıyor, yazıyor! Katilin sevgilisini yazıyor, yazıyor, yazıyor! Osman'ın suç ortağı kızı yazıyor!
Ha? Ne buyrulur efendim?
Ama ben...
Bal gibi suç ortağımsın.
Ben masumum.
Hiç kurtuluş yok. Beraber asılacağız. Nah böyle. Ee.
Ay, beni asarlar mı dersin?
Asma kabağı gibi. Hmm, ne güzel, ne güzel.
Neymiş güzel olan?
Sen yanımda olduktan sonra asılmak bile güzel geliyor bana.
Hmm, sen o yemleri başka tavuklara yedir.
Ah Beder Bey ah. Bir kurtulsam şu maceradan dayanacağım istidayı. Teşekkür ederim. Ya.
İnek lisanından anlıyorsun galiba.
Tanıdığım küçük bir inek var. Yola getirinceye kadar lisanını da öğrendik.
Terbiyesiz! Bak, bak eğer beni bir daha üzmemeye, bütün hayatım boyunca hep ama hep çılgınca seveceğine söz verirsen, sonra önüne çıkan her tavuğu yemlemekten vazgeçersen, belki teklifini kabul edebilirim. Ne dersin?
Ee,
Ah, teşekkür ederim.
Ha? Ne o, lisanından anlıyorsun galiba.
Son zamanlarda kocaman bir eşek tanıdım. Adam edinceye kadar lisanını öğrendik beyefendiciğim. Ne yapacağız şimdi?
Tek çaremiz var. Zarları cesedin yanında düşüren Saadettin Bey biraderimizi bulup konuşturmak.
Ne duruyoruz? Hemen gidelim. Bak karanlık da bastı. Ama Osman, Osman sırası mı şimdi? Ama bak Osman, dur bak. Yapma canım, bak bağırım. O pis, Osman, o...
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.